İşkur İş İlanları kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Türkiye'nin en iyi, en güncel iş ilanları kanalındasınız şu anda. Sizlerle buradan her gün güncel iş ilanları paylaşıyorum. Kanalıma abone olup beni düzenli takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar bakalım detaylarını hemen bu şu anki sizlerle paylaşacağım iş ilanının. Kültür Bakanlığı arkadaşlar K P S S şartı olar, şartlı olan var, şartsız olan var. yetmiş sekiz tane farklı alanlarda kamu personeli alımı yapacak. Güzel bir ilan. Şartları tutan arkadaşlar mutlaka değerlendirsinler. Şimdi hep birlikte detaylarına bakıyoruz arkadaşlar. Kültür Bakanlığı Türkiye geneli yetmiş sekiz kişiyi işe alacaktır. Kültür ve Turizm Bakanlığı kamu personeli alımı ilanı duyurdu. Evet. İç denetçi alınacak. Şimdi alınacak pozisyonlara bakıyoruz arkadaşlar birlikte. İç denetçi alınacakmış. Mühendis, peyzaj mimarı, mimar, şehir planlayıcısı, planlayıcısı ve idari uzman kadrolarına başvuru yapan adaylardan K P S S şartı aranmazken diğer pozisyonlara başvuran adaylardan K P S S şartı aranacak arkadaşlar. Güzel yani iç denetçi, mühendis, peyzaj mimarı, mimar, şehir planlayıcısı ve idari uzman kadrolarından K P S S şartı aranmayacak arkadaşlar. Bakanlık tarafından yayımlanan ilana göre Kültür ve Turizm Bakanlığı Merkezi Kapadokya alanı sınırları içerisinde bulunan Kapadokya Alan Başkanlığı'nda istihdam etmek üzere K P S S şartlı veya şartsız olmak üzere bünyesinde iki iç denetçi, üç mühendis, bir peyzaj mimarı, dört mimar, bir şehir planlayıcısı, dört idari uzman, bir avukat, dört mühendis, dört mimar, bir şehir planlayıcısı, bir arkeolog, bir müze araştırmacısı, dört idari uzman, bir grafiker, iki restoratör, on büro görevlisi, üç koruma ve güvenlik görevlisi, iki teknisyen ve üç tane de destek personeli alımı yapacakmış arkadaşlar. Yani mutlaka değerlendirilmesi gereken bir ilan. Kültür ve Turizm Bakanlığı kamu personeli alımı ilanı için adaylar başvurularını sekiz Ağustos iki bin yirmi iki tarihine kadar arkadaşlar bakın başvuru tarihinizin bitmesine az kaldı. Bunu değerlendirin hızlı bir şekilde. sekiz Ağustos iki bin yirmi iki tarihine kadar Kariyer Kapısı İşe ise Alim Kariyer Kapısı C B nokta gov nokta tr üzerinden ilana başvuru yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar ben videonun altına link bırakıyorum. O linklerden bu e, ilana, bu linke de ulaşabileceksiniz. Evet, aranan şartlardan şimdi tek tek özel şartlar var arkadaşlar. Atıyorum iç denetçi için, destek personeli için, mühendis için aranan şartlar var. Fakat bu şartları tek tek sizlerle ben burada paylaşmayacağım. Siz videonun altına bıraktığım linkten kendiniz bu şartları tek tek inceleyeceksiniz. O yüzden özel şartları geçiyorum. Genel şartlara bakacağız birlikte arkadaşlar. Ee, tekrar diyorum ki bu ilanı kaçırmayın. Bakın özellikle üstüne basa basa söylüyorum. Kamu personeli biliyorsunuz e, şartları daha rahat oluyor. E, aldıkları maaş daha yüksek oluyor.
Evet, büro sekreterliği, hemen bunları hızlıca geçiyorum. Koruma güvenlik görevlisi, teknisyen, evet devam ediyorum arkadaşlar. Genel şartları bulana kadar devam ediyorum. Evet, şimdi giriş sınavına başvuru şekli ve süresi nasıl olacak? Ee, sekiz Ağustos tarihi son arkadaşlar. yirmi beş Temmuz ve sekiz Ağustos tarihleri arasında sınava katılmak isteyen adaylar az önce baş, bahsettiğim gibi İSALİM Kariyer Kapısı Cibiko nokta gov nokta tr üzerinden başvurularını gerçekleştirecekler arkadaşlar. Aranan şartlardan bir herhangi birini taşımadığı tespit edilen adayların başvuruları değerlendirilmeye alınmayacak. Giriş sınavı sözlü sınav şeklinde yapılacağından alım yapılacak her bir pozisyon unvanı için ayrı ayrı olmak üzere K P S S puanı istenen pozisyona başvuran adaylardan K P S S puanı en yüksek olan adaydan başlamak üzere ilan edilen pozisyon sayısının dört katı kadar aday sınava çağrılacaktır arkadaşlar. Sınav ilanında belirtilen K P S S taban puanı esas alınarak yapılan sıralama sonucunda son sıradaki aday ile eşit puana sahip diğer adaylar da giriş sınavına çağrılacakmış. Giriş sınavına katılacak adayların listesi bakanlık internet sitesinde yirmi iki Ağustos tarihinde ilan edilecek arkadaşlar. Ayrıca adaylar sınava ilişkin bilgilerini kariyer kapısı üzerinden görüntüleyebilecekler. Sınava katılmak hakkı elde edemeyen başvuru sahiplerine ayrıca bir bildirimde bulunmayacak. Yani herhangi bir haber gelmezse sınava katılmaya hak kazanamadığınızı anlayacaksınız. Evet, sınav takvimi ile ilgili e, yirmi beş Temmuz personel alımı duyurusu, yirmi beş Temmuz sekiz Ağustos başvuruların alınması, yirmi iki Ağustos yirmi altı Ağustos giriş sınavına katılmaya hak kazanan adayların duyurulması ve itirazların kabulü demiş. Evet, sınavın şekli ve değerlendirmesine bakalım. Sınav sözlü olarak gerçekleştirilecek olup sınava girmeye hak kazanan adaylar giriş sınavı duyurusunda belirlenen sınav konularına ilişkin bilgi düzeyi, bir konuyu kavrayıp özetleme, ifade yeteneği ve muhakeme gücü, liyakatı temsil kabiliyeti, davranış ve tepkilerinin mesleğe uygunluğu, kendine olan özgüveni, ikna kabiliyeti ve inandırıcılığı, genel yetenek ve genel kültürü, bilimsel ve teknolojik gelişmelere açıklığı yönlerinden ayrı ayrı puan verilmek suretiyle değerlendirilecek arkadaşlar. Evet e, ve sınav komisyonu tarafından yukarıda yer alan A bendi için elli puan, diğer bentlerin her biri için onar puan olmak üzere toplam yüz puan üzerinden değerlendirilecekler. Sözlü sınav puanı giriş sınavı başarı notunu teşkil edecektir arkadaşlar. Sözlü sınavda başarılı sayılmak için komisyon başkan ve üyelerinin yüz tam puan üzerinden verdikleri puanların aritmetik ortalamasının en az yetmiş olması gerekmektedir demiş. Arkadaşlar evet, ilan <clears throat> bu şekilde. Ee, diğer hususlara bakalım birlikte. Sınav başvuru belgelerinde gerçeğe aykırı beyanda bulunduğu veya belge verdiği tespit edilenlerin sınav sonuçları geçersiz sayılarak atamaları yapılmayacak tabii ki arkadaşlar. Ee, bunun dışında sınav yeri ve tarihine bakalım. Başvuru sonuçları ile sözlü sınav tarihi, saati ve yeri daha sonra K T B nokta gov nokta T R internet adresinin duyurular bölümünde ilan edilecektir arkadaşlar. Ayrıca adaylar sınavlara ilişkin bilgileri kariyer kapısı üzerinden görüntüleyebilecekler. Başarılı olan adayların listesi bakanlığın internet adresinin duyurular bölümünde ilan edilecek. Ayrıca adaylar yerleştirme sonuçlarına ilişkin bilgileri kariyer kapısı üzerinden görüntüleyebileceklerdir. Ataması yapılacaklar başvuru sırasında istenen belgeler dışındaki bakanlığın resmi internet sitesinde belirtilen diğer belgeleri sonuçlarını yukarıdaki şekilde ilan edilen tarihten itibaren en geç on beş gün içinde Personel Genel Müdürlüğü'nün e, Çiğdem Mahallesi, Muhsin Yazıcıoğlu Caddesi, Çankaya adresine elden ya da posta yoluyla, evet inşallah bu şeylere kadar ulaşırsınız da işe girersiniz arkadaşlar. Gerekli belgeleri süresinde tam olarak ibraz etmeyenlerin de atamaları yapılmayacaktır demiş. Evet arkadaşlar, ilanımız bu şekilde. E, Kültür Bakanlığı'nın ilanı çalışma şartları açısından biliyorsunuz maaş olarak e, maaş açısından güzel bir ilan. E, yani size uyuyorsa mutlaka değerlendirin derim. Mutlaka başvurunuzu yapın. Evet, bu ve buna benzer ilanları kaçırmamak için ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Öncelikle YouTube T Y P ve Kamu İş İlanları kanalımıza tıklayıp hemen abone oluyorsunuz. Kanalıma abone oluyorsunuz. Android uygulamanızı telefonunuza indiriyorsunuz ve cep telefonlarınıza ücretsiz bir şekilde bildirimle iş ilanlarını gönderiyoruz arkadaşlar. Bunun dışında videonun altına bırak, link, linkler bırakıyorum. Bu linkleri mutlaka inceleyin. Kendinize uygun bir iş e, bulursunuz, denk gelebilir. O linkleri mutlaka inceleyin arkadaşlar. Bunun dışında da şartları tutan arkadaşlar Kültür Bakanlığı'nın bu e, ilanına başvurmayı unutmasınlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. En kısa zamanda istediğiniz işlere bir an önce girmeniz dileğiyle arkadaşlar. Görüşmek üzere.